Ve ala alihi ve sahbihillezî izâ esâbethum musibetun kâlû inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Hamd mukaddes kitabında her nefis ölümü tadacaktır ve daha sonra hesap vermek üzere bize döndürüleceksiniz diye buyuran Allah'ımıza mahsustur. Salat ve selam ise ölüm sizin için en büyük mevizedir. Siz ölümden ders alın diye buyuran bizim Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine sonsuz sayıda olsun.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, af ve mağfiret bekleyen bu mevtanın Hacı Emin Köksal dedemizin bütün kusur ve günahlarını sen af eyle ya Rabbi. Kabrini Kur'an-ı Kerim nuruyla aydınlat ve cennet bahçesi olan kabirlerden eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, hesap gününde hesabını kolay verip ve dünyada yapmış oldukları her türlü ibadetlerini, saylarını, çalışmalarını, haçlarını, umrelerini sen hesap gününde karşısına çıkar ya Rabbi. Salih kimselerle beraber haşr olunanlardan eyle ya Rabbi. Geride kalanlarına sabrı cemil, vücutlarına sağlık, sıhhat, afiyetler ihsan eyle. Her iki cihanda aziz eyle ya Rabbi. Yarın bizler de bu halle hallendiğimizde cümlemize iman ve Kur'an nasip eyle ya Rabbi. Cümlemizi ölümden ders alıp her an ölecekmiş gibi ahiret için çalışan kullarından eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Bizler Hacı Emin Köksal dedemizden razıydık. Sen de razı ol ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Yapmış olduğumuz bu duayı da Kabe'de, Arafat'ta, Mina'da, Müzdelife'de, Ravza-i Mutahhara'da yapılıp da kabul olunan dualar zümresine sen ilhak eyle.
Amin.
Ölmüşlerimizin ruhlarını şad eyle, mekanlarını cennet eyle.
Amin.
Bizlere hem bu dünyada hem de ahirette iyilikler, güzellikler, zenginlikler nasip eyle.
Amin.
Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Muhterem müminler, az önce de sizlere arz ettiğim gibi Hacı Emin Köksal dedemiz çok çok iyi bir insandı. Ben öyle zannediyorum ki hiç kimseyi kırmazdı. Dünya ve ahiret için haklarınızı helal ediniz.
Helal olsun.
Haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Cenab-ı Allah bu haklarınızı helal etmeyi kabul ve makbul eylesin.